Selamlar herkese. Bugün yepyeni bir soruyla sizlerle birlikteyiz. Bir kış günü sabah okula giderken hava oldukça serindir. Öğle arasında dışarı çıktığımızda hava ısınmış ve güneş tepemizde daha dik durmaktadır. Akşam eve dönerken ise hava tekrar serinlemeye başlamıştır ve güneş batmaya yakın daha eğik bir konumdadır. Bugünlük sıcaklık değişiminin ve güneşin gökyüzündeki konumunun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, güneş ışınlarının gün içerisinde gelme açısının değişmesinin sebebi dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi ve buna bağlı olarak güneş ışınlarının geliş açısının gün içinde değişmesidir. Öğle saatlerinde güneş ışınları daha dike yakın açılarla geldiği için birim yüzeye aktaran enerji miktarı daha fazladır. Bu yüzden haberlerde hep öğlen dışarı çıkmayın şeklinde haberler görürsünüz. Şimdi buraya bir ekran bırakacağım. O sayede daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Umarım soru anlaşılmıştır. Doğru cevabımız C seçeneği. Daha fazlası için takip, takipte kalmayı unutmayın.